Kuleye de girerim. Benim için problem yok. Benim için problem yok.
İyi günler beyefendi. Geldin mi erkek?
Geldim, kör müsün?
W'su. Orta Doğu Balkanların en güzel insanları, hepiniz hoş geldiniz. Bendeniz bySAVADO. Nasılsınız efendim, iyi misiniz? Bugün Morde Jungle'a doyamadık. Tekrar Morde Jungle oynuyoruz. Karşı takım full A D. Mami kardeşim. Ee, önceki videolarda olduğu gibi Master'ı gördüğü gibi direkt Rammus'u pikledi. Bakalım dedi gelsin. Ne kadar Master, ne kadar iyi görelim. Şimdiden videoyu beğenirseniz like atıp yorum yapmayı unutmayın. Keyifli izlemeler diliyorum hocam.
Keyifli izlemeler.
Şöyle bir şu çimene doğru bir girelim. Çimenimizde bekleyelim de karşı takımı görelim. Oğlum öyle bir konuşuyor ki bu karakter böyle esentili esentili konuşuyor.
Hoş sohbet olmak için üretilmedi.
Ne yapıyor lan o?
Ye amına koydum çocuğu, ye gırtlağını siktim. Elini indir bana ya. Görmemiş orospu çocuğu, kağıdını yeme. Ver ananın ışığını sikeyim, ver.
Mavimiz çıkacak şimdi. Zınk kafada bir iki. üçte de pasif açtık mı bu iş tamamdır. Çok yardım ettiniz ya. Allah razı olsun. Eyvallah Swain. Eyvallah. Şöyle kafayı vurduğumuz gibi tekler steklerimizi aldık. Şöyle yapalım. Hemen bunu serisinden bir dönelim. Böyle çarpı kafasına vuralım. Tak, buradan bir can gelecek zaten. Oradan şöyle kurtları çekip tekrar pasifi açtık mı bu iş tamamdır hocam. Şöyle doje dojaya. Early'de biraz zayıfız arkadaşlar Morde Jungle oynarken ama ama late'de altı level olduktan sonra işler acayip değişiyor. Acayip değişiyor. Hep beraber izleyip görelim diyorum. Şöyle kuşlarımızı da alalım. Muhammed, durumlar nedir top lane'de?
Ha, bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Şu anlık her şey legal diyorsun yani, illegal bir şey yok. Jhin ne yapıyor peki mid'de? Jhin'in ne? Şu Jhin mid mi oynuyor cidden? Botta kim oynuyor?
E, akşam şey
Akshan. Oo güzel. Jhin mid. İlk defa görüyorum bu arada.
baba
Şöyle bir can da alalım.
ben farm alamıyorum ya.
Şöyle tekrar rahatta kal, geleceğim sana doğru biliyorsun. Sion kardeş fazla açılmasın sadece.
Şöyle hızlıdan burayı dönüp canımı güzel toparlarsam. Bunlar bana vurmadan. Aynen. Hmm, biraz bana doğru çekmeye çalış veya ben bir şeye Scuttle'a gidiyorum. Oradan mid'e bakabilirim, haberin olsun. Karşı jungle Master Yi. Master Yi'ye saygı duymamız lazım. Oy gel gel. Gel gel.
Direkt geri vites. Dadi dadi polis Emre geldi.
Yakaladın mı? Sıçra attı, sıçra attı, sıçra attı, gel. <laughs> Sıçra attı.
Gel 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 Savaş.
Nasıl ka- Ama dur, dur bana doğru gel. Bana doğru gelmen lazım. Çık çık, çık oradan. Ben şu scuttle'ı alayım. Scuttle'ı almam önemli çünkü.
İyi günler beyefendi. Geldin mi erkek?
Geldim, kör müsün?
Bak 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 kim var burada bak. E kanka sonra.
Bir dakika bekle.
Sonra kanka. <laughs> Sonra Master Yi. O sıçrayı da attın sonra. Ulan Master ya. O sıçrayı da harcadın. Sonra ne yapacağım? Bana onu anlat. Oy.
Sanatımla çiçek açan ölüm tohumları ekiyorum.
Ah be oğlum. W'su dojladık. Oğlum kim kim geldi lan? Aa hepsi geldi. Şey beni çok güzel dojladı ya. Şöyle yapalım. Bir tane de çizme almak istiyorum. Koşmamız biraz yavaş çünkü. Zed orada Master'ı kesti. Çok güzel. Ama o Pyke'da double buff'ım var. O buff almaya geleceğim. Buff almaya geleceğim. Orada bir Galyan'a geldik. üç kişiye yakalandık ve Jhin'in sıçrası da duruyormuş. Jhin bu arada sıçrayı attı diyelim şöyle. Jhin'in sıçrası da yok biliyoruz. Kardeşe oynayacağız yani. Bu demek oluyor ki Jhin benim için yarrağı yemiş durumda. Geliyorum diyeyim şöyle yemleyin diyeyim bu kardeşlere. Şöyle şunu bir kırayım ben. Şöyle şunu bir alayım şu scuttle'ı. Gel gel. Gelin lan. Nasıl da kaçıyor bak bak kahpeye bak. Master Yi burada, dikkat edin. Jhin'e ulti açmış Jhin.
Hadi lan, hadi lan.
Yani bok var. Bir saattir adamı kesme. Ben gelirken kes.
<laughs> Ne haber? Gel burayı ittirelim gel. Canı toparladım ben. Şöyle alttan geliyorum. Zıplatsana onu. Tamam. Oo, kim çıktı oradan? Master mı çıktı oradan? Gel gel. Oy hadi ikisini bir alman lazım. Yapma be, nasıl kaçırdık oğlum ikide ikiyi?
Niye böyle oldu ya?
Feryadım yaşarken ölenler için. Sürüne sürüne ölebilirim.
Kim oralardayken bir ultiyi alırsam dışarıda sen önünü keser kesersin herhalde. Hı? Ne dedin? Ultin var mı?
Boş yapma ya.
Koştum.
İntikam timi yürüyün gidin. Ulan. Olay budur arkadaşlar, delirtmeyin bizi ya.
Gel çıkışa doğru gel. Çimenin çıkışına doğru gel. Aldın sen bunu. Alamadım bunu. Kaç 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 sen şimdi. Öldü. Aldın o enayiyi de aldın.
Evet, gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar.
Ah be, akşam mı kesti seni?
Gerçekten Allah bizi bunlardan muzaffer eylesin.
Oo, hareketlere bak lan kardeşlerdeki. Hareketlere bak sen. Oo, gel bakalım Jin kardeş. Toplanın toplanın lan. Lülülülülülü.
İnşallah tek tek yakalayıp hepsinin götüne kürdan sokuyoruz. Kürdanın üstündeki peynir gibi uçarak bız yaparak gidiyorlar odamızdan.
Mal ama. <laughs> Mal. <laughs> Enayiler ya. Enayiler yazalım şöyle. <laughs> Bu kardeşleri de böylece kesmiş olduk.
Ben bunu oyunu bitti. Master'la uğraşacağım.
<laughs> Master'la uğraşan gidiyor en mantıklısı. Güzel bak, top lane'deki akıl oyunlarını gördünüz mü? Sakin kaldık. Takımımızı bekledik. Ve tryhard bir düşünceyle on numara beş yıldız bir şekilde adamları kesmiş olduk. Bence, bence buradaki bu pozisyon için like atılır. Bir like atıp yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Cansınız. Şöyle bir Jak'Sho'muzu tamamlayalım. Ondan sonra bir uğursuz korumaya başlayalım. Oradan bir alt ormanımıza gidelim. Ee, bir dakika yirmi beş saniye ejder var. Seni izliyorum. <laughs> Master kardeş. Master kardeş. <laughs> Bak bak W basıyor bir de.
Ölür müsünüz Gromp Bey? Kırmızısı mı var o kardeşin? Kardeşin kırmızısı varsa şöyle bir biz de bir girelim oraya. Akşam. Naber? Kanka benden kaçaman bu arada, haberin olsun. <laughs> Ne oldu Master? E Master sonra?
Zınk.
E kanka sonra? <laughs> Sonra kanka. <laughs> Hani o işler böyle sizin bildiğiniz gibi olmuyor yalnız, haberiniz olsun. Siktir git buradan. <laughs> Bir de üstüne redinizi alırım yani.
Abi
Master'ı mı kestin yukarıda?
Sende bir gavat tipi var lan.
<laughs> Akşam.
canım göreceksin. Üstüme sıçrattı bir de bu.
Tribe girdiler değil mi?
Üstüme sıçrattı bana vuruyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ya Morde Jungle, bakın early'de biraz zayıfız ama hani dakika yirmi late'e geçtiğimiz zaman biraderim affı yok, affı yok, affı yok, gerçekten affı yok yani çarın. Yakala o piçi.
Alın oğlum, o piçi alın lan. Asıl piç bu. Ben bu dünyadan değilim evladım. Bak cebim.
Yakala o piçi, yakala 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 yakala. Yat aşağı. <laughs> Dur biz de atalım, gel gel biz de atalım. Biz de atalım bakalım ne yapacak. C T R L öyle değil, böyle atılır Master kardeş. Tanklarsan keserim bu arada Muhammed. Her türlü ayıklarım onu. Birazcık daha, birazcık daha. Oy çık sen oradan şimdi.
La hareket edemiyorum.
Ama problem yok. <laughs> Nereye gideceğini şaşırdılar lan. <laughs> Tipe bak. Sen bir geri git bakayım kardeşim. Şöyle bir geri git bakayım.
Oha.
Ah lan ah ulan şey yoktu. Canım yoktu var ya.
Bu
Master Yi ormanında geziniyor. Hmm. Madem öyle o Master'ın mavisine bir gidelim biz. Master mavisine gelir büyük bir ihtimal. Mavisine gelirse zaten ölüm fermanını kendi elleriyle imzalar. Şu an her türlü keserim diye düşünüyorum. Üstünde donmuş yürek var. <laughs> Aynen kardeşim. Gel.
Ben sönmez ulan, ben adamın amına korum. Bu ırzını cebalini sikeyim senin uza.
Gel. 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 Gel gel. Gel gel. Gel gel. Öyle kaçmak yok, gel. Gel.
Polis, Polis Emre geldi.
Gel gel. Sion sen de gel.
Polis, Polis Emre geldi.
Sion sen de gel. Polis Emre geldi. Yakala onu. Ah ulan. Tamam polis Emre gel. Biz seninle baron alalım gel. Gelin hepiniz. Kaçmayın. Kaçmayın bro. İyi adamsın yeğenim bySAVADO, eyvallah. Eyvallah. Adamsın diye şöyle. Şöyle bir barona girelim.
bySavado'yu nereden biliyorlar?
Yazdım. <laughs> Ya Pyke'ı aradan çıkardım. Neyse. Gel ormanlarına pusu atalım mı? Ormanlarına pusu atalım mı? Ne diyordun?
Atalım.
Ne dedin o işe?
Atalım atalım.
Gel. Ultim var zaten. Ben her türlü birini çıkartırım aradan.
Dadi dadi polis Emre geldi.
Hadi hadi polis Emre geldi. Gel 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 gel. Akşan'ı keselim mi? Hmm, Akşan kardeşe geldin mi?
Ay, uy, uy, uy.
Hadi hadi polis Emre geldi. Gel gel. Aşağıda birileri var.
Şıraftı.
Gel aşağıda birileri var gel. Bak bak kim var buralarda bak. <laughs> Bak bak hareketlere bak. Kaçışa falan bak. Nereye gitti? Kaçabileceğini sanıyor mu cidden o? <laughs> Ya ulti atsam kaçmayacaktım. Bilerek attım ben sana. Gel.
Allah'ına kes sana şunu.
<laughs> Hadi ne yapacaksın? Çok merak. Oğlum kuleye de girerim. Kuleye de girerim. Benim için problem yok. Benim için problem yok. Gel. Sen öldün mü?
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാൽ.
Oğlum keserim ki seni. Gel buraya gel gel.
Kimse yok burada, kimse yok. Salak, burada kimse yok. Mal sen bilmiyorsun.
<laughs> Oyun oynuyorum ya.
Q'yu kafasına koydum öldü ya. Çıldırırsın ya. Ulan Akşan. Ulan Akşan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Morde Jungle böyle sağlam güçlü bir çar. Yani söylüyorum Riot bunu nerflemeden oynayın. Bak samimi söylüyorum oynayın beyler. Gel. Gel oğlum gel gel. Ben ölmem. Bana o kule mule bir şey yapamaz. Üstüne buradan çıkarım yani.
Win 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 Cabbar. Hay anam. Bak Cabbar fır dönüyor hay anam. Bak.
Zınk. ikide iki. <laughs> Ay kopartıyor beni ya.
Dadi dadi dadi.
Dadi dadi polis Emre geldi. Ben ejdere gidiyorum ya. Şöyle ejderi alayım. Bitirmeyin bitirmeyin. Bitirmeyin, ejderi alalım. Hadi ejderi alalım, bir tur daha oynayalım. Bir tur daha oynayalım. Bir tur daha oynayalım. Lazım mı? <laughs> Master gördün mü, kesemiyorum falan diye. Çık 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 çık. Çıkın çıkın, bitirme lan oğlum, sal şunları ya.
Dadi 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 dadi.
Ejder alacağız ya. <laughs> G G. <laughs> Bike yazdığını annem banyo yaptıracak. <laughs> Şöyle bir hasar tablosunda görüşelim beyler. Şöyle bir hasar tablomuza bakalım. Yine muhteşem bir Morde Jungle videosu. Şöyle güzel katkılarından dolayı Rammus kardeşimizi honorlayalım. Size de honorlayacaktım ama Mami bu maç biraz böyle arkada bensiz kaldı falan Sion'a karşı. yirmi beş k hasar atmışız yine. Yani nerede? Tüm karşı takımdan fazla hasar atmışız. Yani karşı takımda yirmi K'nın üst çıkabilen yok yirmi K'ya. on yedi K master atabilmiş sadece. Yani Morde Jungle'ın gücü diyorum size. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı unutmayın. Esen kalın.